Arkadaşlar merhaba. Volkswagen Golf 7 arabamız için kaliper boyama işlemlerimiz sona doğru geldi. Mevcuttaki yüzeyimiz temizlendi. Arabamız şu anda istenilen renge boyandı. Maskeleme çıkartıldı. Etraftaki boya artıkları temizlendi. Gayet güzel bir çalışma oldu. Arabamıza bodykit işlemleri de yaptık. Şu anda işlemlerimize devam ediyoruz. R400 dönüşüm görüldüğü üzere. Diğer tarafta arkadaşlar temizliyorlar. Güzel bir çalışma oldu. Bronz. Arka taraflara da devam edelim. Arka taraflar da yine istenilen şekilde boyandı. İstenilseydi burada yine dolgu işlemleri yapılabilirdi. Ön kısımlarda gösterelim onu da size. Buraya dolgu işlemi yapmakta yine bir sıkıntı yok ama ön kısımlarda balata değişiminde özel tırnaklı model olduğu için buradan dolayı biz bu arabada dolgu işlemi yapmadık. Şu kısım dayandığı için bu parçayı çıkarttığımızda dolgu işlemlerinde sıkıntı olurdu. Problem yaşanmaması için dolgu işlemi yapmadık. Yani görüldüğü üzere kaliper değişeceği zaman sorun olacaksa dolgu işlemini yapmıyoruz. Eğer problem olmayacaksa dolgu işlemini yapıyoruz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Arkayı da gösterelim. Şu anda arka difüzör kısmına geldik. Şöyle R400 dönüşümde arka kısımlara doğru devam ediyoruz. Şöyle gösterelim. Güzel bir çalışma oluyor. Biraz kaliperi açtık ama güzel bir çalışma oldu. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.